Bayağıdır ortalarda olmadığım için. Siz beni aylak aylak geziyor sanıyordunuz ama ben Squid Game'deydim. Squid Game'deki bebek bendim. İnanmıyor musun kardeşim? Bak. Paralara bak. Squid Game sezon 3 aslında tam 25 yıl önce yayınlanmıştı. Hatta oyunu kazandıktan sonra kazandığım parayla babayın <laughs> oraya tekrar gittim, o stüdyoyu tekrar kurdum. Ve şimdi anılarımı canlandıracağım. Benim bebekken anamın babamın öldüğü oyunun AI ile editini yapmışlar. AI ile garip sahneler yapmışlar. Buna bak bak. Bak bu Joker şerefsizin önünde geliyor Thanos. Herif Thanos'a dönüşüyor ya. Zaten korkaktı bu. Babam öyle anlatıyordu. Öldü ama rüyalarımda anlatıyordu bana. Sen şerefsizsin. Öncelikle malsın. Finalde kardeşim birlikte win alabilirdik. Anılarım var.
You know what time it is?
Anılarımın içine sıçtılar. Ya bu ne yapıyorsunuz siz? Sen AI nereye gidiyor ya kardeşim? Bu nedir ya? Benim ağlama seslerim. Bu abuca kurtarmıştı beni, benim sütümü içme, o anamın sütü. Anamın sütünü çalmış bir de.
If you want to live, do as I say.
Bu ne kardeşim ya? Ciddi ciddi vurdu biz. Sıçama inşallah onu. Allah'ın aç köpekleri sizi. Seviyordum bu karakteri. Bu karakter biraz delikanlıydı.
Oh no, not for me.
What the? Hey kardeşim geç buraları. Ben daha bir bebektim ya. Ben doğarken öldü bu abla. Çok delikanlı adamdı bak. Şerefsiz sattın mı anamı babama? Bu arada bir içinden geçirdi orada, ben bir üzüldüm. Aga be, çok hat gacımentoydun sen ya sen. Sen niye öldün ki be? Bu da embesilin tekiydi. Bu gerizekalı neye vardı bu oyunda ben anlamadım zaten.
Disco time.
Let's go! Yeah, boy!
Aa babacım! Ve anacığım! <laughs> Babacık patatesini çalmış anamın şerefsiz babacık. Böyle bir sahne yok kardeşim. Bunlar yalan hep, bunlar iftira bunlar.
Hayır kardeşim. Hayır, her video böyle bitecek. Hayır. Hayır. Aa, anam. Bu hain puş. Hain hain bu terbiyesiz.
What the hell?
Ne oluyor lan?
Oh no.
Ne oluyor? Ne oluyor? Hain. Satılmış bir köpek olabilir o. Aa, Amerikalı abla. Bu ünlü biri mi lan? İki tane alyansım var onun. Aa, evliymiş. Senin diyor var ya. Bunları koymaydım. Bunlar 2015 YouTube. Aa ben. Aa ben sümüklerim akıyor. Ne kadar tatlı bir çocuğum ben. Beni mi emziriyorsun lan? O nasıl bir kundaklama şekli? Üfledi mi lan bunlar? Bunlar yine mi üfledi? Siz oyuncaksınız, kendinize gelir misiniz abi? Siz oyuncaksınız abi. Bu arada hiçbir teori tutmadı. Aa anacığım. Hayır. Hayır hayır. Pı, pı, anam. Aa anam Hıngyung Sangyung amcayı öpmüş. Aa anaya bak sen. Benim babam öldü. Benim babam bir polis. Ya siz ne anlatıyorsunuz? Anama bak sen ya. Terbiyesiz kadına bak. Aa Sangyung Hungyung neydi bunun adı? Sen. Aa teyzeciğim. Ben isimleri unutuyorum. Hepsinin ismi ana yazıyor gibi. Ne çıkacak içinden? Bebek mi çıkacak? Ben mi çıkacağım? Ne? Trump çıktı.
Hey, wait a minute, what the hell? No! What? Who are you?
<laughs> Sen kimsin lan? Ya bunlar 2015 YouTube komiklik efekti. Buna gerek var mıydı? Aa dayı. Bu da benim dayım arkadaşlar. Çok delikanlı adamdı da. Çok kötü öldü ya bu. Benim puşt babam öldürdü onu. Gerizekalı babam bir boka yaramadı zaten.
Oh shit, what is that?
Aa cigara iç.
Oh!
Wait a minute.
Ya kardeşim her video böyle bitecek. Bu amın. Gok blok gok what the fuck?
All that shit was an ass. What the
Aha Venom'a dönmüş ya Hungyun Sungyun amca. Ya şu efektleri koyma kardeşim ya, tamam. Neden? Neden beni öldürmediniz? Lan oğlum onlara kankilerini sıkma lan.
And no more alcohol on the boat.
Daha fazla alkol yok. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey. Bak, serideki en geri zekalı. Birinci sezon mükemmel. İkinci sezon okey toşkoloşko. Abi üçüncü sezon sen ne boku yarıyorsun lan? 3 sezon boyunca sadece abiciğine vay. Vay demek için mi serideydin sen? Geri zekalı adam. Sadece neden dedin, neden? Neden dedi sadece ya? Puh, senin kalıbına. Hakkın yok. Hak etmiyorsun. Sen de Allah'ın belası çarpılmış büyücü bir kadınsın. Allah senin cezanı tek tarafta verecek. Zaten verdi Allah senin cezanı. Sen de hapçı şerefsizin tekisin. Aa babacık.
What?
Bu sağdaki de benim babacık. Babacık biraz entegre olabilir ama biraz babacık. Ne oluyor lan? Aa annem ölmemiş. Annem çocuğa dönüştü. Aa yalan söylediler bana. Anacığım ölmemiş. Bu arada ben dünyanın en zengin bebeğim. Çünkü 3. sezonu ben kazandım. Oh yeah. Silah anayası amca. Iron Man'e mi dönüşeceksin, ne yapacaksın? Çok delikanlı adam. Çok delikanlı adamdı bu arada. Delikanlı bir ablaydı, teyzeydi. Kadının, adamın dibi bir şey.
If he dies, so do you.
Oo bak bu sahne havalıydı lan.
Oh hell no!
Ya ne alaka, sen niye şimdi bizim Faruk abiye dönüştün ki? Ya bu kadar acıklı sahneleri bunu yapmamalıydı. Sen nasıl alkolik bir adamsın böyle ya? What the fuck kardeşim ya? Ne yapıyorsunuz lan?
Hey, wait a minute, what the hell?
Bütün duygunun içine sıçtı bu videolar. Aa bu oldu. <laughs> Seri bitti. Aa ben de öldüm o zaman. Amuca kurtul. Bir dakika. Gene mi öpüşeceğiz? Oh yeah. Abi bu sahne. Aa anacığım geldi gene. Helal lan. Sahne böyle bitmeliydi bu arada. Bu arada böyle. Abi ben sıkıldım. The Platform da böyle bitti. Her şeyi kurtarıcı çocuk. Mesih göndermesi böyle hep klasik bir alegori diye tabir edilen. Hep The Platform diye bir dizi de vardı Netflix'te. Onu da biliyorsunuz. Onda da bir bebek çıkmıştı en son. Burada bir bebek. Tamam. O bebek de arkadaşlar Mesih kurtarıcı göndermesinde masumluk kazandı. Kurtarıcı, masum bebek, büyüyecek hepimizi kurtaracak.
Aksiyon maksiyon. 456 alıp Kalaşnikov'u o 01'in kafasına vuruyor ya o The Mask'ın. Ne gülüyorsun? Vur kafayı.
Oh shit, not good.
Ne oldu yine? Başarı. Kiyasaya dön lan.
Run.
Bok gibi finali vardı bu arada. Siz de yorumlarınızı yazar mısınız? Squid Game 3'e.
Huh?
Ha?
Oh no!
Ama hakkıydı bunun ya. Bu erken ölmeliydi. Çok çok yaşadı bu ya. Senin aklına teoriler verdi be amuca. VIP diyor Allah adı sana. Adamın gözünü mü yedin lan? Aa babacığım. Ruh hastası. Sen niye benim anayasa o teyzemi öldürdün ya?
What he's doing?
Hayır hayır ya. Neyse Allah.
Oh shit, what is that?
Kustu arkadaşlar. Tamam bu bitmemiştir. Her şey yalanmış. Slime yapalım hadi. YouTube 2012 müzikleri. Aa ben ne kadar tatlış bir bebiş konuşkom. İşte ha, bu sayede kazandık biz de aslanım. Siz filmde sandınız ki iyilik için kendini aşağı attı. Göt korkusunu aşağı attı. Samyung aa pushed. Ters köşe yaptı bana. Aa anacığım. 001. Şaka mıydı? Şaka mıydı hepsi bunların? Ben kazanmadım mı? Aklımda hep böyle bir fikir vardır. Bir dakika, çok <laughs> küçük bir durdurdum ama arkadaşlar. Hep şöyle bir fikrim vardır. Dünyanın en acıklı filmini çekeceğim, tamam mı? Böyle milyonlarca dolar bir Hollywood filmi çekeceğim. En acıklı anda sahnede kameraya nah çekeceğim. <laughs> Düşünsene. Beyaz perdede böyle bir şey yaşanıyor. Milyonlarca kişi izliyor. Dayı sen ne yapıyorsun be? Bu hangisi bu? Bu. Ha, şerefsiz kaypak. Kaypak, hayatımızda bu tarz çok insan var. Numara 308'i benzettiğiniz kalleş arkadaşlarınızı yorumlara yazın. Kalleş. Anca twerk yap Lollipop. Sezon 2'de senin yüzünden darbe tamamlanmadı. Anarşi. Oo hayda. Buna kim? Ne oldu? Dünya Samet Z'ye döndü bu film. Ne oldu buna?
What the heck?
Bu kadar da değil be. Tamam kötü bir sezonu da bu kadar da değil. Aa para. Aklıma Salih Reis geliyor ya bu. Her şey rüya mıymış? Ama benim rüyalarım saçmalığı. Geçen gün arkadaşlar rüyamda... Anne sen ölmedin miydi? Pizza mı yiyorsun sen ölmüşken?
Manyak karıya bak. Bize de anam babam öldü demişlerdi. La 456'nın çocuğuna verdiler parayı. Ama o kazanmadı ki. Haksızlık, 456'nın kızı katledilmeli. Amerika'ya gidip onu öldürmeliler. Bu puşt gitti arkadaşlar, 456'nın gacısına verdi. Kızına verdi parayı. Ne alaka? Ona para verdi banka hesabında. Para benim hakkım, velet benim. Bana kim para? Benim bebek bezimi kim karşılayacak? Bu dayı ne yapacak acaba? Çok merak. Ölmeliydi bence. Frontman, The Mask. Aa, çok iyi. Sen şizofren bir adama benziyorsun. Bence bu gitmelisin burada. Zaten bu bir halüsinasyon sahnesiydi, hatırlarsınız. Halka mı dönüyor?
Wait a minute, what the hell?
Burada neler yaşanmakta şu an? Gördüğünüz gibi arkada yatak var. Squid Game odası var. Bu da sen de malın tekiydin teyze ya. Ruhlar bana ölülerin sesi. Ölülerin sesi mi olur? Ölülerin sesi mi olur? Böyle koydu kendini. Ölülerin sesini dinliyorum. Sessiz olun, sağdan gideceğiz. Geri zekalı, ölülerin sesini bir kere mantık şu. Ölülerin sesiyle bak labirentte böyle bir izleyenler şu an beni anlıyor. Ölülerin sesi bu da. La geri zekalı. Ölülerin sesi oradan geliyorsa oradan gitmem lazım. Adamlar ölmüş zaten. Mantık hatası vardı orada. Aa ben. Ne kadar da tatlı bir çocuğum. Bu arada bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Adanın ortasında ne ara bana 222 şeyli tişört bastınız, zıbın bastınız. Benim anneannem o zıbını 3 yılda örmüş bana kardeşim. Biz patikle büyüdük. Biz LC Waikiki yoktu biz çocukken.
And no more alcohol on the boat.
Eğleniyorum. Botta daha fazla alkol yok, içme diyor. O da diyor ki <laughs> bana ne ama. Bu da arkadaşlar jelibon bu arada. Haribo bu.
What the hell?
Bu da Thanos'a dönüştü. İyice bokun çıktı bu. İyice boku çıktı bu.
We are not horses.
Biz at değiliz. Biz insanız. Dedi ben Venom alanda. Biz Venom muymuşuz?
Run.
Aa anacığım. Evet arkadaşlar, mükemmel saçma sapan bir videoyu ben bebeğim ve milyonlarca won kazandım. Çok besinlerin oksitlenmiş kalıntısı gibi bir sezondu. Eğlenceliydi fakat ben en son sikkunluktan kenarda satranç falan açtım böyle, ne bileyim. TikTok'ta falan aşağı kaydırıyordum. Finale doğru yani. We are human. Biz insanız, biz at değiliz. Tamam, ana fikir bu. Geldi o gerizekalı tekne. Ya senin yaktığın teknenin yakıtı helal değil lan. Helal değil o yakıt. Antarktika'yı geçecek kadar tekneyle şey yaktın. Abini gördün ve sadece şey dedin. Vay.
Neden? Abisi de böyle yaptı. Abinin kafaya sıksaydın iki tane silah vardı içinde göt. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz teşekkürler. Lollipop gibi bir sezondu. O yüzden Lollipop gibi bir videoydu. Bakın arkada benim geçen sezonlarda çok hot bir hatun vardı. Sezon 1'de hatırlarsanız. Konnichiwa bir hatun vardı. Onu orada boğazını kestiler. Boğazının kanı orada hala. Ne zorluklar altında çekiyorum bu videoyu, gördün mü? Bak ortama bak. Birazdan yeşil kırmızı diyecekler bana. O yüzden ben kaçıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Like atın. Götüm terledi ama çok sıcak. Bay bay. Gel buraya gel. Bıçağı verin bana.